Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün <laughs> 30 günün ardından tekrardan geri döndüm. 30 gün boyunca video atmadım. En sonki attığım videoda bir şey yoktu zaten. 30 gündür kullanmıyorum. En son bir geldim şuraları falan sildim. Bugün anlatacak çok bir şeyim yok. En son tek teker serisi yapıyorduk. O tek teker serisinden devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi motor bayağı bir kirli. Yıkamadım da. 30 gündür yatıyor garajda. Ben de 30 gündür yatıyorum. Ama bundan sonra emin olun ki daha sık video atmaya çalışacağım. En azından haftada 2-3'e çıkarmayı düşünüyorum bunu. Şimdi lafı da fazla uzatmayalım. Videomuza başlayalım yavaştan. Şimdi en son ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Sadece tek hatırladığım bir tane abinin videoma yorum yaptığı. O Spil Dağı'na giderken çok fazla küfür ettiğimizle ilgili. O konuda hakkında birazcık konuşayım. Abimiz kesinlikle haklı abi. Çok fazla küfür ediyoruz. Fakat arkadaş ortamında küfürler illaki oluyor. Biz bunu ederken fark edemiyoruz. Tabii siz izlerken daha iyi fark ettiğiniz için bizi uyarabiliyorsunuz. O yüzden uyardığı için abimize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımda hani grup sürüşleri de olsa dikkat edeceğim buna. Yani şey yapmayacağım kesinlikle. Hani kesinlikle küfürü salarız diye bir şey demiyorum ama daha dikkatli şekilde kullanmayı düşünüyorum. Yani kullanırsam da büyük ihtimalle sansürlerim. Ama zamanla bunlar tabii ki de azalacak, şey olacak böyle nasıl desem. Yani zamanla gitgide unutulacak ve konuşulmayacak şeyler. O yüzden bu tür yorumlarınızı bekliyorum. Kendimi de geliştirmek için. Her neyse lafı fazla uzatmadan tekrardan teker denediğimiz seriye geçelim. Şimdi bayağıdır motor da kullanmıyorum. Elim de alışık değil <laughs> açıkçası. Uzun zaman olmuş kullanmayalı. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Abi niye kaldıramıyorum bunu? Ya en azından eskisi gibi korkmuyorum artık. Şimdi bunu motoru hafiften kendime doğru çeksem böyle. Oo, çok güzel. Bu arada bayağı güzel kalktı. Ya şu an açıkçası beni tatmin etti biraz. Güzel ya. Uzun zaman sonra ilk defaya göre bence gayet iyi. Ama tabii istediğimiz bu değil. Benim o yani yukarıdayken, ön teker havadayken de vites atmam lazım ki tekerde devam edeyim. Fakat burada olmuyor, yapamıyorum. Öncelikle şu şeyde yapacağım biraz, burası fark ediyorsunuz mu bilmiyorum ama biraz yokuş aşağı burası. Yani yokuş yukarı doğru vererek yapacağım ki başlangıçta kolay olsun.
Şimdi tekerdeyken dur şu araba çıksın. Benim bir şekilde vites atmam lazım. Dur, olmadı. Ha, burada niye kaldıramıyorum ki ben? Hani yokuş yukarıyken evet çok güzel oluyor. Fakat düz yolda olmuyor, yapamıyorum onu. Şimdi debriyajı bir anda böyle hani diye bırakmam lazım galiba. Şimdi birazcık yavaşladım. Tekrardan yokuş yukarı doğru deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar çok fazla vaktim yok. O yüzden çok bir deneme yapamayacağım. Onun için de ayrıyetten sizden özür dilerim. Şimdi gittim. Tam istediğim gibi olmadı. Direksiyon gitti. Lan yanlışlıkla boşa aldım. Ben de diyorum motor niye böyle şey olmadı? <laughs> Motor frenine gelmedi. Abi son kez daha deneyeceğim. Bugünlük yeter bu kadar. Ah be, olmadı. Ya ikiye atmak istiyordum da <laughs> debriyaja bastım. El alışkanlığı. Yok ya, bunu bugün beceremeyeceğim kesinlikle. Bugün dinleneyim. Hem bir şey olmuş olur bu böyle. Nasıl oldu denir? Böyle bir özlem giderme gibi 30 günün ardından ilk video olarak iyi gelir. İlerleyen dönemlerde zaten devam edeceğim bunu. İlerleyen dönem dediğim de yarın ya da ondan sonraki gün. Ya da bir diğer gün. Ama illaki devam edeceğim buna. Bırakmayacağım. Şöyle yavaş gidelim. Bugün hafta sonu. İnsanlar aileleriyle birlikte gelmişler. Her taraf çoluk çocuk kaynıyor. Ya hafta içi geldi mi böyle bir sıkıntı yok. Hafta içi geldiğim zaman burası bomboş oluyor. İstediğin gibi yapıştır git. Ama bugün hafta sonu. Ama şu an önümde kimse yok gibi.
Bak gördünüz mü? Etraf çoluk çocuk kaynıyor. Gerçekten burası sıkıntı. Ne yavaş ya. Dayı çıkıyorsun önüme. Yavaşlıyorsun. Şöyle cebimde telefonum da var. İnşallah düşmez. Amcaya çarpsam mı acaba? Neyse. Çarp. Oh. Bak şimdi sanki böyle şeymişim gibi. Yatırdım motoru. Ey adamım, yarışsa mıydık acaba? Nereden geçeceğim ben? Aha uçacağım. Ha, uçacağım demiştim. Hop, birazcık yavaş ve yola devam. Aa, buraya çamur dökmüşler. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.